Ludwig Wittgenstein hem yaşamı hem de düşünceleriyle zamanımızın tuhaflığına tanık olmamıza yardımcı olacak bir isim. Ben Adem Yılmaz, bu tanıklıkta Wittgenstein'e dair bir resim ortaya koymaya çalışarak sizlere eşlik etmeye çalışacağım. Dikkat edilirse Wittgenstein felsefesi demekten kaçınıyorum. Onun düşünceleri diyorum. Çünkü bu sohbetin devamında da göreceğimiz gibi Wittgenstein anti felsefi bir figür. Onun düşüncelerinde felsefi bir izleyin dünyayı anlamlandırma veya sorunsallaştırma çabasına, bir felsefenin öğretisel ya da doktrinal karakterine rastlamamız pek mümkün değil. Yine kendine özgü bir jargonla, ideal bir dil kullanımıyla karşımıza çıkan felsefi anlatıların ayartıcılığına da onun düşüncelerinde rastlamamız pek olanaklı görülmüyor. Bu farklılık, yani antifelsefi tutum, onu anlamamızda çok kritik bir nokta ifade ediyor. Bana kalırsa Wittgenstein'in anti-felsefi tutumunun en önemli göstergesi onun felsefeyi görme biçimi. Yani felsefe, Tractatus'ta belirttiği gibi Wittgenstein için bir öğreti değildir, bir etkinliktir. Ve aynı zamanda dürüst ve içten yapılması gereken bir etkinliktir felsefe. Ve dürüst ve içten yapılması gereken felsefe etkinliğinin başlangıç noktasında bir itiraf oluşturmalıdır. Buradaki itiraf olgusu çok önemli çünkü düşüncelerle hayat arasında bir tür mesafeyi de taşıyan bir açıklama, itiraf vurgusu. Çünkü düşüncelerine takıntılı bir şekilde hayatını şekillendirmek, görme ve duyma biçimlerini bu takıntılar üzerinden ortaya koymak Wittgenstein için kabul edilebilir bir şey değil. Keza bu itiraf vurgusunu biraz açmaya başladığımızda karşımıza çıkan en önemli husus kendimizi ezberlenmiş akıl yürütmelerin, buyurgan cümlelerin, iddialı açıklamaların büyüsü ve bulanıklığı içinde görmeye son vermemiz olacak. Dolayısıyla Wittgenstein'in felsefi görme biçimi de tam olarak itiraf olgusunun mührünü taşır. Tekrar etmek gerekirse felsefe bir öğreti değil, bir etkinliktir. Peki felsefenin bir öğreti değil de etkinlik olması ne anlama geliyor? Aslında bu sorunun basit yanıtını Wittgenstein'ın kendi düşüncelerini hatalı bulmaktan çekinmeyen düşüncelerinde görebiliriz. Tam da bu noktada iki hususa değinmek istiyorum. İlk husus, Tractatus metninde Wittgenstein doğruluğundan şüphe edilmeyen önermeler koyulduğu iddiasındadır. Yani o metinde yer alan önermeler artık tartışmaya kapalıdır ve her şeyi kesin ve net bir şekilde ortaya koymuştur. Fakat felsefi soruşturmalara geldiğimizde ön sözünde de belirttiği gibi Wittgenstein Tractatus'ta öne sürdüğü doğruluk ve kesinlik iddiasında yanlışa düştüğünü itiraf eder. Dolayısıyla Wittgenstein bize aslında bu itirafıyla şunu söyler. Kendi öğretinize, hatta doğruluk iddianıza bile takıntı duymayın. Kendi ortaya koyduğunuz resme kapılmayın. Hatta onunla büyülenmeyin. Wittgenstein'in felsefi ritmi de bu büyülenişe karşı şekilde işler. İkinci husus da tam olarak budur. Bir felsefi ya da düşünsel tasarım ya da sistem tarafından büyülenme riskini her daim göz önünde bulundurmak. Çünkü Wittgenstein'da Dünyaya karşı ya da dünyayı açıkladığını iddia eden felsefi ve teorik sistemlere karşı kuşkucu bir tutumla, onlardan kaçınma güdüsüyle karşılaşırız. Hatta basit, aracısız bir varoluş arzusu söz konusudur burada. Bu aracısız varoluşun adı ideal tanımlamalardan, o ağır soyutlamalardan kaçınıp gündelik ya da diğer ifadeyle olgusal dile sığınmak ve geri dönmektir. Wittgenstein tabi şu veya bu felsefi tanıma saldırmaz. Tam olarak ideal bir dil kullanımı içerisinde tanım yapma güdüsüne ve bu tanımları takıntı haline getirme histerisine saldırır. Bu saldırının kaynağında da aslında Wittgenstein'ın Tractatus'ta ortaya koyduğu iki farklı ben tanımı yer almaktadır. Bir yanda doğa biliminde söz konusu olabileceği ve tüm olgularla karşılaştığı, onlar açık ve net şekilde ortaya koyan bir ampirik ben söz konusudur. Diğer tarafta ise o dünyanın sınırı olacak bir felsefi bendir, bir öznedir. Bu bağlamda felsefi tanımlar da aslında birilerinin öznel görüp duymalarının ifadesinden fazlası değildir. Çünkü olgusal ya da gündelik dilin dışına çıkan her tanımlama girişimi aslında öznel bir çabadır, olgusal dünyanın sınırıdır. Gündelik ya da olgusal dilin karşısına çıkarılan her derinlik iddiası dilin, imgelemin ve düşüncenin sınırlarını ihlal eder ona göre. Mesela metafizik kesinliklere karşı tavrı da Wittgenstein'in bu şekildedir. Bu metafizik kesinliklerin derinlik iddiası karşısında da büyülenmekten de bizi alıkoymak ister. Bu tutumu özellikle de Tractatus'un özne dünyada değildir, dünyanın sınırlarından biridir önermesinde net bir şekilde görmekteyiz. Kısacası Tractatus'ta söylenebilir olan, konuşulabilir olan her daim doğa biliminin konusu olandır. Yani olgusal gerçekliktir. Açık ve net bir şekilde ortaya konandır. Tractatus'un son önermesinde üzerinde konuşulamayan, konusunda susmalı şeklindeki son önermesi de zaten bunu özetler niteliktedir. Tractatus'tan felsefi soruşturmalara geçişte, az önce sözünü ettiğim itirafı konu olan geçişte ise aslında bir süreklilikle karşı karşıyayız ki bu sürekliliğin adı da bir öğreti tarafından büyülenmeye dair itiraz. Bu itirazı anlamak için Tractatus'ta neyin yanlış olduğu sorusunu yanıtlamamız gerekiyor. Az önce de belirttiğim gibi Wittgenstein Tractatus'ta her şeyi açık ve net bir şekilde ortaya koyduğunu ve her şeyin de açık ve net bir şekilde söylenebileceği iddiasındaydı. Fakat felsefi soruşturmalarda şöyle bir paradigma karşımıza çıkıyor. Wittgenstein bize şunu söylüyor. Açık ve seçik söylenemeyecek olan pek çok şey var ve açık ve seçik söylenemeyecek olanların da sayısız farklı şekilde ortaya konabileceği gibi bir gerçek var. Tam da bu noktada bizi uyanık olmaya çağırıyor Wittgenstein. Tabii Wittgenstein'e dair kimi yorumlar bu geçişte, yani Tractatus'tan Soruşturmaların Wittgenstein'la geçişte, bu itirafta iki farklı Wittgenstein görüyor. Bir dönemselleştirme görüyor. Bana kalırsa bu geçişte felsefi bir resme, düşünsel bir resme, bize görme ve duyma biçimi dayatan bir tasarıma kapılma konusunda düşünsel bir itirazın sürekliliği de söz konusu. Keza soruşturmalarda şunu not eder. Yaptığımız şey kelimeleri metafizik kullanımlarından gündelik kullanımlarına geri getirmektir. Yani metafiziksel sistemlerin ya da felsefi anlatıların o her şeyi açıkladığını iddia eden kudreti karşısında büyülenmekten bizi alıkoymak, sözcüklerimizi de onlardan kurtarmamızı ister. Ve burada yapılan şeyden de korkulmamalı der Wittgenstein. Çünkü aslında bu kurtarma işlemi tam olarak iskambilden yapılmış evleri yıkmaktan fazlası değildir. Felsefi, teorik ya da düşünsel yapıların üzerinde yükseldiği dilsel mekanı havalandırmak olarak da tanımlayabiliriz bu işlemi. Nitekim hayran olunacak sahte derinliklere, iskambilden yapılmış büyük evlere, yapay kurgulara ihtiyacımız yoktur. Dolayısıyla bu kurgulara açık ve net bir şekilde söylenemeyenin sayısız açıklamalarından biri olan bu kurgulara onların bu kavramsal ihtişamlarını paranteze alarak yaklaşmamız gerekli. Keza soruşturmalarda bize şöyle bir çağrıda bulunur Wittgenstein. Düşünme, bak. Dolayısıyla teorik açıklamalar karşısında büyülenip gerçekliğin donuk bir resmine saplanıp kalmamanın çağrısıdır bu. Bu çağrı öğreti değil de etkinlik olan felsefenin Tractatus'taki izlerini de anımsatır bize. Keza Tractatus'ta bir önerme şu noktayı işaret ediyor. Felsefenin sonucu felsefe cümleleri değil, cümlelerin açık hale getirilmesidir. Felsefe başka türlü sanki bulanık ve kaypak olacak düşünceleri açık kılmalı, keskin olarak sınırlamalıdır. Tabii soruşturmalara geçişte bu keskinlik iddiası törpülense de aslına bakarsanız bulanıklığı ve düşünsel kaypaklığı temizleme anlamında bir sürekliliğin söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Soruşturmaların da yaptığı aslında tam olarak bu bulanıklığın sayısız şekilde gerçekleşebileceğini söylemektir. Tabii bu noktada şunu da ifade etmemiz gerekiyor. Bulanıklık ile açık seçik konuşulabilen arasındaki ayrımı nasıl ortaya koyuyor Wittgenstein? Wittgenstein'e göre konuşulabilen açık ve net olgular ile o kadar açık ve net olmayan sayısız şekilde gösterilebilen olgular arasında bir ayrımdan söz edebiliriz. Yani bu ayrımı basit indirgersek konuşulabilen şeyler ve gösterilebilen şeyler arasındaki ayrım. Dilin kullanımı arasındaki bu ayrım çok önemli Wittgenstein'da. Üzerinde konuşabildiğimiz olgunun açık, basit bir tanımına ulaşmamız söz konusudur. Fakat kimi bulanık olgular, Tractatus'un diliyle söylersek, olgusallığa sığmayan durumlar vardır ki bunları sadece gösterebiliriz. Tabi her iki kullanımda da aracımız kaçınılmaz olarak dilin kendisidir. Fakat ikinci durumda gösterme işleminin, bir şeyi tasarımlama girişiminin onun tanımı olup olmadığı konusunda dikkatli olmak zorundayızdır.
Basit bir örnekle ifade edersek, kırmızı bir sandalye nesnemiz olsun. Bu sandalyeyi fonksiyonları ve tasarımlarıyla tanımlayabilirsiniz. Ona dair net bir tanım ortaya koyabilirsiniz. Fakat bu sandalye, kırmızı sandalye deforme olduğunda, kırıldığında örneğin onun kırıklığını yalnızca gösterebilirsiniz. Bulanıklık ya da büyülenme bu kırık sandalyeye dair onu felsefi bir problem haline getirebilecek tasarımlara kapılma ve onları takıntı haline getirme de başlar. Uyanık olmamız gereken nokta tam da burasıdır. Çünkü Wittgenstein'e göre bütün felsefi teorilerin kökeni bize anlatımsal bir resim sunmakla başlar. Wittgenstein tam da bize şunu der. Yeni bir resim ortaya koyabilin ve size sunulan, sizi takıntı hale getirilen, sizi içine alan, esareti altına alan bu resmi söküp atın. Bu resim amansız tekrarların, yüceltmelerin kullandığımız dile nüfuz etmesiyle bizi esir alır. Biz de gerçekliği sadece onun vasıtasıyla duyarız. Miras aldığımız düşünsel haritalar ya da başkalarının felsefe gözlükleriyle onların gerçeklik haritaları ya da kılavuzlarıyla görmeyi bir kenara bırakmalıyız. Wittgenstein kendi derslerinde de bunu defaatle ortaya koyar. Çünkü derslerinde açıkça şunu belirtir. Ben ortaya herhangi bir felsefi teori koyma iddiasında değilim der. Esasında da yapmaya çalıştığı tam olarak böylesi teorilere duyulacak ihtiyacı veya sahte guruların peşinde sürüklenmemize yol açacak ihtiyacı yok saymak, bundan kendimizi kurtarmaktır. Açıkça şunu söyler Wittgenstein. Benim için teori değersizdir. Bir teori bana hiçbir şey vermez. Bu yüzden iyi bir felsefe yazma ya da felsefi sorular üzerine düşünme Wittgenstein'e göre akıldan çok istenç meselesidir ki tam olarak yine başta koyukladığımız o ayrıma geri dönüyoruz. Felsefe bir öğreti değil, etkinliktir. Etkinliğin tanımının bu boyutunda Wittgenstein bize şunu söyler. Felsefe yapmayı samimi bir şekilde istemelisiniz. Öğretileri, düşünceleri ezberlemekle yetinmek başka bir şey. Tabii ki büyülenmeyi tercih edebilirsiniz. Fakat felsefe yapmak Wittgenstein'e göre yanlış anlamaların baştan çıkarıcılığına direnmek, yüzeyselliğe kapılmamak için gerekli bir istencin ifadesidir. Bu etkinliğin bir diğer mefhumu olarak da anlam körlüğünü ele alabiliriz. Bu aslında hem felsefi istencin hem de bir istenç etkinliği olarak felsefenin varlığına ve aynı şekilde de büyülenmenin farklı görünümüne işaret eder. Anlam körlüğü, ki bunu bakış açısı körlüğü olarak da tanımlayabiliriz. Bir olguyu tanımlarken kullandığımız kelimelerin tasarımına, rüyasına sahip değilsek işte o an anlam körlüğünden muzdaribiz. Mesela alışkanlıkla konuştuğumuzda ya da söylediğimiz bir kelimenin, konuştuğumuz bir kelimenin bir resme sahip olmadığında aslında anlam körüyüz demektir. Bir anlam körüne de bu olgunun şu yanı var demek de manasız olacaktır. Çünkü onun dili kullanımında anlam tam olarak etkisini yitirmiş durumdadır. Keza söylediğimiz bir şeyin tasarımına sahip değilsek, rüyasına sahip değilsek onun farklı şekilde tahayyül edilebileceğini, tasarlanabileceğini de göz önünde bulundurmamız mümkün değildir. Wittgenstein'ın dediği gibi insanın gözünün önündeki görmesinin güçlüğü de çoğu kez bu körlükten kaynaklanır.
Dolayısıyla aslında öğreti olmayan ama bir etkinlik olan felsefeyi Wittgenstein açısından bir terapi etkinliği olarak tanımlamak da mümkün. Dilin kullanımlarıyla, dilden büyülenmeyle kavgaya tutuşan bir tür terapi bu. Aynı şekilde felsefi ve teorik tasarımların derinliğine hayranlık duyup anlam körü bir şekilde yaklaşarak onları takıntı haline getirmeyle de mücadeledir bu. Acı veren ya da hayranlık uyandıran tasarımların, büyük lafların çoğunun iskambilden yapılmış heykeller olduğunu unutmamamız gerekiyor. Her öğreti, her anlatı bir resim içerir. İş ki bu resimler tarafından büyülenmemek, onları takıntı haline getirmemek, onları paranteze alabilmek, felsefe etkinliğin odak noktası tam olarak bu olmalıdır Wittgenstein'e göre. Tabii Wittgenstein'in penceresinden baktığımızda günümüz dünyasının anlam körü gürültülerle örülü olduğunu, farklı resimlerin büyüsüne kapılmış olanların ortalığı velveleye verdiğini söylemek mümkün. Dilsel küflenme ve anlam körlüğü o kadar arttı ki neredeyse hiç kimse kendi önermesinin doğruluğundan ve kesinliğinden kuşku duymuyor. Farklı politik ve düşünsel resimler tarafından esir alınmış durumdayız ve hatta bazılarımız böylesi resimlerin bekçiliğini bile yapıyor. Olguları ise bir takım kavramsal sözcüklerin içine tıkıştırıp bize hakikati söylediği iddiasında olan pek çok sahte guru var etrafımızda. Kesinliklerin büyüsünü, yaşamı ağırlaştırdıkça anlama çabasında sözcükleri önemsizleştiriyor. Bu önemsizleşme eşliğinde de korkularımız artıyor ve her birimiz az veya çok bu tuhaflığa katkıda bulunuyoruz. Aslında tuhaf olan bunca kesinlik ve hakikat iddiasının ortalığı yangın yerine çevirmesi değil mi? Dolayısıyla Wittgenstein'ı anlama konusunda bize sunulan ideolojik, düşünsel çerçevelerin, resimlerin her daim paranteze alınabileceğini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Burada da tabii ki benim Wittgenstein'e dair ortaya koyduğum portre benim resmimi ifade ediyor. Ona dair şahsi resmimi ifade ediyor. Amacım da zaten bu resmi dayatmak değil. Ama Wittgenstein dediği gibi kendi resmimle sizin de kendi resimlerinizi oluşturmanıza yardımcı olmak. Tabii şu noktayı da vurgulamak gerekiyor. Şöyle bir itiraz gelebilir. Madem felsefe bir etkinlik ve aynı zamanda da başlangıç noktasında bir itiraf oluşturuyor. O zaman tutarlılığı nerede arayacağız? Wittgenstein düşüncelerinde tutarlılık esasa dairdir. Düşüncelerde, ısrarda değil. Etkinliğin esasıdır bu. Tutarlılık tam olarak burada başlıyor. Yoksa kendi doğrunuza inanarak, hakikat iddiasında bulunarak kendi doğrularınızı, kendi resminizi takıntı haline getirmek aslında pek de bir tutarlılık anlamına gelmiyor. Elbette ki bu dile kolay, yani yapılması çok güç bir iş. İnsanın kendi yanıldığını kabul etmesi ve bunu düşünsel bir düzeyde ifade etmesi kolay değil. Tam da Wittgenstein bu noktada bize çok gerekiyor aslında. Çünkü dile kolay gelen her şeyin ardında aslında onların sadece iskambilden yapılmış heykeller olduğunu görmek. Evet, bazen belki de söylediğimiz çoğu şeyin de konuşulmaya değer olmadığını idrak etmemiz gerekiyor. Önümüzdeki hafta Roland Barthes üzerine konuşacağız. Teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için.